Değerli pikan severler, e, uzun zamandır <clears throat> pikan cevizlerini beklediğinizin farkındayım. Ama bu yıl e, birçok e, kişiye söylemişimdir. İklimlerdeki değişiklik, sarkmalardan dolayı ve e, yani hasadın uzamasından dolayı bu mesajı geç atabiliyorum. E, şimdi bu yıl e, <clears throat> maalesef <clears throat> Mayıs ayı ile Haziran'ın on beşi arasındaki çok e, aşırı yağmurdan dolayı e, Antalya bölgesi için ve e, Muğla bölgesi için konuşuyoruz. E, bu bölge bizim yüzde doksan zaten e, üretim e, bu bölgede yapılıyor. Geri kalan Mersin, Adana gibi yerlerde de bir e, az bir üretim var. E, dolayısıyla maalesef pikan cevizi rekoltesi yüzde yirmi gibi neredeyse geçen yıla göre. Bizim bahçelerimizden de üç tane bahçemiz var. Bir tanesi şu anda bulunduğum evimizin yanında olan Ar-Ge bahçesi. Olan burada zaten altmış yetmiş civarında ağaç var. Çok fazla bir üretim yok. Esas on yedi yıllık ağaçların olduğu bahçede hiç pikan cevizi olmadı. sekiz yıllık ağaçların olduğu yerde de söylediğim gibi yüzde yirmi civarlarında bir rekolte var. Maalesef bu sene pikan cevizi çok az var. <clears throat> Bu yıl e, pikan cevizlerine ilave olarak e, avokado e, üretimi de başladı. E, ağaçlarımız dört yıllık. E, geçen sene de vermişlerdi ama artık bu sene e, normal olarak üretime başlamış durumdalar. E, eğer dileyen olursa e, avokado da göndeririz e, pikan cevizi ile beraber. Avokadonun fiyatı yirmi beş T L. E, bu e, yani sanırım Aralık on beşe kadar devam eder avokado. E, ondan sonra da yazın, yazın demeyelim, ilkbaharda çıkacak geç e, çeşitler var. Has gibi, e, bazı Ryan, Reed gibi e, çeşitler var. Bunlar en lezzetli çeşitler. Onlar da ilkbaharda çıkacaklar. Yani Mart gibi başlarız. Evet, şimdi sizlere pikan cevizlerini bu seneki söyleyeyim. Geçen seneden farklı olarak yani çok çeşit olayına giremeyeceğiz. Çünkü zaten fazla üretim yok. <clears throat> Dolayısıyla geçen seneye göre Yani sadece dört numara geçen seneden farklı olarak e, size temin edemeyeceğim. Onun dışında Pavni, Wichita ve Georgetown olarak ve e, çok az bir miktarda fındık pikan e, birkaç e, arkadaşımızın talebi üzerine gö- e, gönderebileceğiz. Şimdi size ben bu <clears throat> bizim bugün bu seneki çeşitleri göstereyim. Rekolte az olmasına rağmen tabii kalite çok e, iyi. Çünkü az tuttuğu için meyveler büyük oluyor ve içi dolu oluyor. E, dolayısıyla kaliteden yana e, şanslıyız. Şimdi ben size bunları bir e, hem kırarak göstereyim. E,